Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Minecraft Pocket Edition'da nasıl e, Survival Creative çevrilir, Game Mode birden Game Mode'a çevrilir onu göstereceğim. İlk önce bize gerekli olan yani uygulama var. Pocket Editor, Pocket Editior. Onu tam açıklama kısmındaki linkte bulabilirsiniz Ee, arkadaşlar. Ve e, şu anki çıkan linki tıklayarak benim öbür kanalım, yani Oynasa Çocuklar eski kanalıma gidebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu arada bir dakika. Ben kendime bir tablet şeyi yaptım, kalemi. Tablete kalem vermemişler. Şöyle kullanabiliyorum. Kullanabiliyorum, güzel. Şimdi biz nasıl yapacağız? Ee, bu arada benim şunlar falan kendi sayfalarım. Şimdi arkadaşlar doğru düzgün bir sayfa açalım şöyle. Creative World. Şöyle gidelim. Şöyle kalemle oynuyordum ama normal oynayayım. Şimdi arkadaşlar nasıl çevireceğiz? Çevireceğiz. Ee, şimdi bize e, ne yapalım? Mesela çevireceğiz. Şimdi çevireceğiz. Mesela diamond istiyorsanız şu diamond blokları almanızı tavsiye ederim. Elinize filan filan filan. Şöyle. Yaptıktan sonra arkadaşlar zaten bakın şu mesajlar bölümüne e, G mode bir yazarsak olmayacaktır. Deneyelim. Bakalım, deneyelim. Oldu, açıldı. Değil mi? Açıldı. Aynen. Hop, gözüm kamaştı. Açıldı. G mode bir G mode G mode bir Error complete diyor. Yani hata veriyor. Ee, şimdi arkadaşlar nasıl çevireceğiz? İlk önce böyle e, şu altta gördüğünüz hani şey var ya. Ya şu eşyaların kısmına odun koyduğum yer var ya, odun var filan. Hani eşya seçiyorsun bak şurada. Şurada eşya seçiyorsun filan. İşte arkadaşlar bunlardan alın. Mesela ne alalım? Ne bileyim kar alalım. Sonra kar topu alalım filan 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 filan. Ondan sonra komple şuradaki görev yöneticisini kapatın. Minecraft Pocket Edition aşağıda gözükmeyecek. Ee, sonra şu Pocket Editior kalem şeklindeki kutuya girin. Ve e, sayfanızın adı yazacak. Bu arada bir dakika. Dur lan dur. Facecam kayıyor. Facecam bir dakika. Facecam dur dur dur. Bir dakika.
Tamamdır. Biraz küçülteyim. Ee, sonra arkadaşlar Pocket Editor'a girin. Sonra şu üstte gördüğünüz My World bizimki. Edit Inventory'de eşyalarınız var. Bunları çoğaltabiliyorsunuz. En fazla iki yüz elli beş yapabiliyorsunuz. Da, bir diamond block yaptım. Oğlum lan. Bir diamond block yaptım galiba. Yok, diamond block da yapamamışız. Bir dakika. Hı. Ben şimdi diamond block anında aniden yapacağım. Oldu. Ee, şu, Survival Creative'e çevirmek için Edit World Info'ya ikinci şeye basıp Change e, basıp Survival Creative Survival'a çevireceğiz. Burada time, saat falan var. Çok önemli değil onlar. Şu ikisi, bir dakika, burada ne yazıyor? Player, tamam tamam. Şu, şu ikisinin ne işe yaradığını hiçbir fikrim yok. Herhalde modları yapıyor. Sonra arkadaşlar bu Pocket Editor'da şu aşağıdan kapatın. Ve Minecraft'ınıza girin. Link on iki nokta bir Pocket Editor. Pocket Editior. E, bütün şeylerde var. E, bütün yani dur lan. Bütün e, Minecraft sürümlerine olur. Arkadaşlar. Ve play'e basalım. Gözümüzde görelim. Şu Fame My World yazdık yanlışlıkla az önce gördüyseniz. Hatta geri alıp bakabilirsiniz. Survival mod yapmışız. Diamond block, elmas bloğumuz var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bizim odunumuz da var. Bir crafting table, hatta diamond da yapabiliyoruz bakın. Görüyorsunuz mu? Bir tane elmas yapabiliyoruz. Bir tane altın yapabiliyoruz. Bir tane crafting table filan filan filan. Şimdi ne yapacağız? Ee, ilk önce bir crafting table'ımızı bir alalım. Hadi lan. Crafting table koyduğumuzda böyle üstümüze zırh falan yapabiliyoruz. Buna e, filmlerde için dümdüz yapmanız için e, yani dümdüz yapmanız için filmlerde yapabilirsiniz. Ve şu diamond'ı giydiğimizde gördüğünüz gibi iki tane odunumuz olsaydı şey, chest yapabilirdik. Fakat chest yapacak malzememiz yok. Ve e, bu arada bir şey bakayım sese. Tamam. Bu arada benim adam değişmiş, yine Steve olmuş. Hatırlarsanız çok güzel bir adam bulmuştum. Bu arada kendi mikrofonumu yapacağım. Hatta hmm, mikrofon olacak yani bende. Mikrofonla konuşacağım. Facecam'le çekiyorum artık bildiğiniz gibi. Lan ha, şurada crafting table.
Şöyle bir alalım. Altını yapalım. Altın yapıyoruz. Yap altın abi. Sonra elmas blok. Altın nugget ne işe yarıyor? Altın nugget yapınca ooo. Şuna bak, altın nugget yapınca daha çok altın yapabiliyorsun. Üstümüze gördüğünüz gibi ama elmastan arkadaşlar bir elmas blok yapılıyor diye biliyorum. Başka yapılacağı bir şey yok gibi. Ee, arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada siz survival modunu istememişsiniz. Bazılarınız hiç istememiş. O yüzden e, survival modumuzu oynayamayacağız Minecraft P'de. Serveri sileceğim. Serverden oynuyordum. Ve e, onun gibi güzel bir seri buldum. Şehir yapımı serisine başlayacağız sizlerle beraber. E, bu video çok kısa olmasın. Bir de arkadaşlar bu kar ne işe yarıyor? E, bunu koyduğumuzda kürek lazım ama koymayalım. Böyleyken koyabiliyoruz mu? Koyuyoruz. Hadi lan. Bu kardan e, bunu kürekle aldığınızda kartopu çıkıyor. Sonra blok yapabiliyorsunuz. Blok yapınca da on iki nokta birde iki tanesini üst üste koyarak e, iki tane ya kare şeklinde koyuyorsunuz, glowstone gibi oluyor kart şeyi blok. İki tanesini üst üste koyup e, bir tanesini üstüne en üstüne bir tane bal kabağı koyarsanız kardan adam olur on iki nokta birde. on iki nokta e, pardon on iki nokta diyorum. on iki nokta ya on bir nokta birde olmuyor. Bir on iki nokta birde oluyor. Başka sürümlerde olmuyor. Bayağı bir altın yaptık yalnız. Şu zırhlarımızı bir yapalım. Golden chest. Oo yo, bir tane geliyor yine. Yok be. Yok, bizim diamond'ımız var zaten. Diamond'umuz var. Ne yapalım bu arada? Bu altını e, diamond şöyle taksak. Aynen, gücümüz bir buçuk azalıyor. Giydik ve arkadaşlar neyse. Dediğim gibi uygulamanın e, linkini aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hatta bir dakika. Açıklama kısmında bul, e, hem açıklama kısmında hem de tam şurada. Tam şurada. Hatta tam yani benim kafamın üstünde şurada linki koydum. Bakın. Linki koydum. Oradan gidebilirsiniz. Açıklama kısmında da koyacağım.
Şimdi diamond, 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 ayı gibi diamond yaptık. Bak bak bak. Zenginiz, zenginler diamond atar. Arkadaşlar dediğim gibi Survival serisini istememişsiniz. Sıkıntı oldu. Survival serisi çekmeyeceğiz artık. Neyse arkadaşlar, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler ve günler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Şehir yapımı videolarımızda görüşmek üzere ya da başka bir oyunda. Bay bay.